İyiyim. Bugün çok geç kalktım ya. Yanımıza bir zengin taşınacak diyorlar. Taşındı mı ki? Aa, burada. Gidip yanına gideyim. Yanına gideyim bari. Na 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 na. Merhaba küçük inekçik. Merhaba. Tık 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 tık.
Kim o?
Tık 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 tık.
Gel. Sen misin?
Abi bana para verebilir misin?
Vermem ama çalışacağım.
Ne yapayım abi?
Abi işte evini falan temizle.
Ne kadar abi maaşı?
Bir maaşım bir demir.
Abi çok az ama olsun. Yine de kazanıyorum kazanıyorum. Tamam abi ben ne yapayım?
Ne yapayım? İlk önce yerleri temizle.
Tamam abi istersen sen uyu da şey yapma. Yanlış anlama da bana şey yapma.
Ben burada senin maaşını hazırlıyorum. Günlük paranı hazırlıyorum.
Tamam abi sen yata koy, uyuya koy. Ben buraları temizlerim.
Tamam abi.
Şuraları da temizleyeyim. Evet. Şuraları da. Şuraları da. Şuraları da temizleyeyim. Biraz yatağını da temizleyeyim. Abi uyudun mu dedim, uyumuş. Hemen şunun elmaslarını çalayım. Uyanmasın, uyanma, uyanma. Uyanıyor, uyanıyor galiba, uyanıyor galiba. Aman, aman, aman.
O uyanayım ben. Ha?
Abi ben sandıklarını temizliyordum. Bak istersen bak.
Tam eksilmiş mi?
Abi oraları ben almadım.
Eksilmiş. Tamam abim, inanıyorum ben sana.
Ne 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 ne.
Dur dur gel gel. Sana günlük maaşını vereyim.
Efendim. Tamam abi. Bir gün geçmedi ya. Olsun. Enayi.
Ben sana tabii bir tane vereyim. Gel bakayım. Gel gel gel. Senin sandığına koyacağım. Gel.
Yuhuu, bedava. Ni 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 ni.
Daha bizim evde çalışacağım. Ben sana erken maaş vereyim.
Tamam abi ben bu sandığı başka bir yerlere taşımaya düşünüyorum. Bana niye vuruyor?
Yanlışlıkla vurdum abi. Hadi tamam.
Abi iki tane verdim.
O da bahşiş olsun.
Yuhuu. Abi ben bunları başka bir yerle taşıyorum. Sakın sandığım nerede deme.
Tamam. Ben tarla yapıyorum.
Şunu şu aşırı kazıyım da koyayım da elmasları bulmasınlar ha.
Ay şunları koyayım hemen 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 gelir falan.
Şuradan çapa yapayım. Kendime tarla yapmam. Böyle yapmayayım.
Abi benim sandığım kalmadı ya. Sandığım kırıldı.
Sandığım ben sana veririm. Sen de çapan varsa çapayla şunları düzelt. Su falan koy.
Yok abi.
Su falan hiç yok mu?
Yok.
Kova.
Yok.
Ben sana veririm.
Abi evini temizledim.
Tamam gel bakayım sen benim yanıma. Eve gir. Gir eve gir.
Sen bana hani sandık verecektin abi.
Abi ben sana sandık vereceğim. Ama ben
Abi ben şu sandığı kırsam bir şey olur mu? Alayım mı ben bu sandığı?
bakayım zaten bunların içinde bir tane çakmak var. Bunu Al ben sana bir tane de yatak koyayım.
Alıyorum abi ben bu sandığı.
Al şunları götür.
İkisini de alıyorum abi.
Al götür lan götür götür.
Yuhuu!
Götür.
Abi bahşişini de koydum.
Başlasın derken.
2 demir. Ancak on.
Gel bakayım sen gel gel.
Efendim abi.
Geri gel.
Ancak bu kadar param vardı. Yetmediyse daha şey olabilirim.
Gel bakayım. Gel bakayım sen benim elmaslarımı çalmışsın. Kamera kayıtlarından gördüm ama sana kızmayacağım.
Ha?
Gel sana. Gel ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Gel sana şuradan elmas kılıç vereyim.
Yuhuu yuhuu. Abi ben elmasları artık bildiğine göre getireyim mi?
Getir. Ben de sana elmas kılıcımı.
Yuhuu zengin oldum.
Ben de sana elmas kılıcımı getireyim.
Geçemedim ya. Yuhuu yuhuu zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Zengin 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 zengin. Zengin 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 zengin.
Al. Yağmur, yağmuru çok severim. Yağmur ya.
Zengin oldum zengin. Zengin oldum zengin. Zengin oldum, zengin oldum. Zengin oldum, zengin.
Beni bekle, beni bekle. Arkadaşım.
Arkamda mıydın görmedim ben.
Gel. Ben sandığı ver bana. Elmas kılıcı.
Abi ben elmasları koyuyorum.
Ben elmas kılıcı al bakayım sen. Şu elmas kılıcı.
Bir dakika abi.
Gel bakayım sen.
Yuhu yuhu. Dın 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 dın.
Bununla canavarları vurursun.
Set alıyorum.
Sen al. Al kardeşim. Set senin şeyin mi? Set senin olsun kardeşim.
Abi benim elmas şeylerim yok.
Setin mi yok? Elmas set.
Evet abi.
Elmas set. Gel bakayım sen benimle.
Nerede abi onlar?
Al seninle.
Tım.
Fakir.
Abi ben altın elma da alıyorum.
Abi al al. O üstündeki set de senin olsun.
Yemek de alıyorum abi.
Al.
Bu çöpleri ne yapayım?
Altın. Çöpleri abi sen istiyorsan kendi evine götür. Gel ben sana götür.
Ne yapayım abi ben bu çöpleri?
Sen bu abi çöpleri kendi evine götür. Tamam mı?
Kendi evimi de yıkayayım mı? Gerek kalmadı.
Kendi evine yık. Ben sana yeni ev yapacağım.
Yağmur yağıyor. He, ıslandım ıslandım ıslandım. Islandım ıslandım ıslandım.
Aa, bende elmas set var. Ben
Atayım çöplerimi. Ay bunları odunlar lazım. Bunu da lazım olur.
gel bakayım gel. Biraz ıslanacaksın ama yine de değecek.
Ne oldu abi?
Ana başladı.
Ne oldu? Bu ne oluyor?
Senin evini demirden yapacağım.
Abi ben sende duruyordum ya.
İşte orayı yık. Artık orası da depo olacak.
Tamam yıktım abi ben burayı.
Burayı depo olarak sadece şurası. O tam burayı yık. Tamamen yık. Sen benim evimde kalacaksın. Sen bundan sonra benim kardeşimsin.
Demir senin değil mi?
Demir abi senin olsun. Sen istediğin elmasları da al istediğin zaman.
Düştüm. Yadigar yatağım, ben bundan asla ayrılmam.
Ben biraz şeyleri...
Çok acıktım. Biraz altın elma yiyeyim, zaten zenginim. Yeah, zengin oldum. Yeah.
Yardım et! Fakir! Fakir!
Fakir. Heh, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Yanıyorum! Yanıyorum!
Nasıl yanıyor? Aa!
Yanıyorum!
Anam.
Yanıyorum! Yardım et! Heh, teşekkürler.
Duyacağım. Ay.
Tamam, affediyorum.
Öpeyim öpeyim. Gel öpeyim.
Gitme lan. Ne yapıyor?
Dur kafanı getir.
Getirme elini.
Kafanı getir, kafandan öpeceğim.
Öpme. Öpme.
Neden ya? Ben uyuyacağım, uykum geldi.
Uyu. Ben de uyuyayım. Üst katta mı uyumak istiyorsun, alt katta mı?
Düş.
Orada bir tane delik vardı. Ben oraya pasta koydum. Pastayı yiyebilirsin.
Pastayı ben çöp diye attım.
Ha. Alırım bir tane daha pasta. Yoksa sen zengin ol. Ben biraz dolanayım buralarda.
Ay. Aynen. Oy düştüm.
Gel.
Bunlar ne abi?
Bunlara bir süs. Kafatası.
Bana da versene.
Vereyim. Kaç tane istiyorsun?
Bir.
Bir. Bir yetmez. Bir çok az. Al hepsini al.
Hepsini alın. Ben de onlardan istedim.
Ücü.
Uy. Uy.
Bu ne?
Uy. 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 VS yapayım mı lan? VS yapalım mı fakir?
Oluyor oluyor oluyor. Hadi hazırlayalım.
Ben hazırım.
Tahtadan hazırlıyorum yeri.
Hı. Alın istediğin kadar VS. O dışarıda atacağız dışarıda. Gel öyle.
Dışarıda atacağız zaten. Yere hazırlayalım gel. Sende odun var mı?
Benim de odun yok.
Tamam al.
Bende çalışma masası var ama.
Al odun.
Bunlar. Ha, teşekkürler.
Dur daha fazla yetmez bu.
Ben de fazladan bu.
Al al al.
Bende 53 tane demir var, bir tane de yün.
Demirden yapmayacağız, odundan yapacağız.
Tamam. Ben
Gel buraya yapalım. Ben yapıyorum. Bir de kapı girişi koyalım mı?
boks yerine mi? Yapmıyorum. Al. Bu kadar büyük olması.
Ay yanlışlıkla büyük yaptım. Abi yerleri yapmana gerek yok.
Ha. Abi sen ne bileyim yerlerde falan yaparız diye sandım.
Yok.
VS'ye
Botlarımız var ya zaten ya.
Abi zaten botlarımız var ya. Hiç ayağımız ıslanacak diye dert yok. Burada da engeller. Başlayalım mı?
Buralar. Daha çıkabiliriz. Sende odun var mı?
Bende odun var.
Dur bende var, bende var.
60 tane var.
Tamam abi sen de benim gibi yap.
Şu etleri hayvancıklar yiyebilirsin. Kardeşim benim aklıma bir fikir geldi. Havayı örtmeyelim. Şu tavan.
Havayı örtmeyelim zaten.
Tavanı örtmeyelim. Şuraya abi kapı falan koy.
Abi kapıyı buraya koymayacağız.
Nereye koyacağız?
Kapıyı buraya koyuyoruz.
Kapın var mı? Bende kapı yok da.
Kırıp da geçelim abi.
Doğru.
Dur.
Bende odun var.
Çalışma masası.
Var.
Tamam gerek yok.
Yapayım.
Abi oldu mu? Buradan eğilip de geçiyoruz.
Abi hiç gerek yok.
Olmadı.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi. Abicim hiç gerek yok. Kaldır şunu. Kaldır şunu.
Hayır kaldırma.
Al. Kapı yap benim ben.
Yahu.
Hadi VS'ye başlayalım mı? Bir.
Sandık.
Sandık. Abi sandığı boş boşuna yap dedim ben.
Gel başla.
Şuraya değerli eşyalarımızı koyalım.
Başladı.
Bir dakika.
Tamam.
Bu benim. Öbürkünler senin.
Bende çok değerli bir şey yok.
Şunu koyayım. Ya çer çöplere koyacağız.
Yani çarçöp. Burası senin mi? Burası da benim olur. Çarçöp. Şu var. 5 tane çöpüm var. 5 tane
31 tane kum var bende. Normal mi?
normal. 5 tane fakirim. 5 tane
Hayır, 31 olması.
normal değil. Sen bir IQ'lüsün.
İşte. Onu soruyorum abi. Hadi benim hazır.
Gel bak.
Hazır değil, bir dakika. Şimdi hazır.
Başladı.
Neredesin ya?
Ve
Abi sen dışarı çıkıyorsun. Ha, çıkmıyormuşsun, tamam pardon.
yakarım ulan seni.
<laughs> Seni köşeye kıstırdım. Yes, yes. Sen neredesin ya?
Buradayım. Biri benim evimi patlattı.
Kaç kaç kaç. Abi evin yıkıldı.
Creeper. Abi tekrar kendimize bir tane küçük bir ev yapacağız.
Dur abi devam edelim.
Buraya. Abi buraya artık.
<laughs> Abi setlerim de bende. <laughs> Sen fakir oldun fakir.
Melike abla.